Şimdi sizlere patatesli etsiz çiğ köfte yapıyorum. Malzemelerim 3 tane kuru soğan, 5-6 diş sarımsak, şöyle haşlanmış 3 tane patates, ondan sonra 1,5-2 su bardağı da düğü. Biraz sonra size bunun yapılışını göstereceğim. Şimdi kuru soğanımı, 3 tane kuru soğanı doğradım. 6 diş sarımsağımı doğradım. Şimdi bol zeytinyağı koyacağım. Bunu güzelce pembeleşene kadar kavuracağım. Şimdi bu pembeleşene kadar düğüyle patatesimi güzelce ezeyim. Şimdi patatesle düğüyü yediriyorum. Çok güzel bir çiğ köfte oluyor. Aniden misafiriniz geldiği zaman gerçekten mükemmel bir çiğ köfte oluyor. Hayran kalacaksınız. Şimdi bu düğüyü yaptım. Patatesle beraber düğüyü ezdim. Biraz sonra yeşil soğanlarını filan maydanozu doğrayacağım. Ondan sonra iç harcını yaptığım soğanlı sarımsaklıyı ekleyeceğim. Birlikte yiyeceğiz. Şimdi soğanlarım pembeleşti. Şimdi soğanlarımın içine biraz salça. Aslında biber salçası da koyuyorum da bazen acı olduğu için yemiyorlar. Onun için normal salça koyuyorum. Biber salçayı ayrıyeten yiyecek olan kişinin şeyinde, köftesinde yoğuruyorum. Bu karabiber. Kırmızı biber. Kimyon. Çok az bir şey kimyon. Kimyon çok az olacak. Bunları iyice karıştıracağım. Gerçekten çok muhteşem bir köfte oluyor. Yani tadı damağınızda kalır. Muhteşem bir köfte oluyor. Şimdi tuzunu da attım. Bunu bunun içerisine boşaltıyorum.
Boşalttıktan sonra da bunu güzelce güzelce yoğuracağım. Isotunu, sumağını ve maydanozda yeşil soğanını, ondan sonra limonunu koyacağız. Şimdi çok sıcak olduğu için elimi vuramıyorum. Biraz şöyle kaşıkla ben bunu biraz öldüreyim. Ondan sonra devam. Şimdi isotunu atıyorum. Sumağını atıyorum. Biraz isot daha atayım. Ondan sonra tekrar yoğuracağım. Şimdi biber salçası koyacağım biraz da. İsteğe göre çok da koyabilirsiniz, az da koyabilirsiniz. Yani yemeğe bağlı. Biraz da öbür salçadan. Yemeğe bağlı yani. Ama muhteşem bir tad oldu gerçekten. Çok muhteşem bir tad oldu. Şimdi limonunu sıkıyorum. Bir tane limon. Limonları iyice yıkadık. Ve limonu sıkıyorum. Limon da güzelmiş. Ondan sonra maydanoz, soğan doğramıştım. Bunları da ekliyorum. Şimdi bunları güzelce yedireceğim, yoğuracağım. Şimdi Şengül'ün mutfağında muhteşem patatesli, etsiz çiğ köftemiz. Buyurun, afiyet olsun herkese.